Millet bilse burada böyle güzellikler olduğunu vallahi bütün stadyumdakiler buraya gelir. Bize yer kalmasa kuyruğa girer millet. Zaten yakında girecekler zaten. Girecek millet orada bakacak bulamayacak, orada bulamayacak, orada bulamayacak. Öyle ya. Onun şeyine gidiyor adam. Konserine bir bilet, bir cilet. <laughs> ya ne kadar gülünç şey. Allah aşkına ağlanacak halimize gülüyoruz. Bir bilet, bir cilet. Bileti alıyor, bir de cilet alıyor hocam sen belki bilmiyorsun ama biz duyuyoruz sen tabi daha takva sahibisin biz sakatlarda da böyle do... <laughs> bir bilet bir cilet. ne yapıyor cileti hocam şimdi orada bağırıyor ya <laughs> yaptın yıktın gürettin öldürdün beni mecnuna döndürdün mahvettin beni kabrime gelme istemem <laughs> ya milleti halkımızı bu böyle şuursuz beyinsiz, böyle nereye gideceği belli olmayan, robottan daha beter bir duruma getirmek isteyen bir ekip var memleketimizde, bir grup var. O devam ediyor ekip. Ama milleti Allah'ına, dinine, peygamberine, ecdadına, anasına, babasına, ailesine faydalı olacak olabilmesi için yetiştirmek isteyen bir ekip de var. Bu ekip o da. O ekip de bu ekip. Elhamdülillah. İşte iki taraf şimdi şey yapıyor.